Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar, bundan önceki videomuzda tesettür ayetine değinmiştik ve Ömer'in peygamberin eşlerine karşı tutunduğu o tavrı ve itirazı üzerine inen ayetin Ömer'in içtihadı görüşünde indiğini söyleyen rivayetleri okumuştuk. Şimdi bu seferki videomuzda arkadaşlar içki ayeti hakkında gelen rivayetleri okuyacağız. Bu gelen içki ayetlerinin de Ömer'in isteği üzerine indiğini, onun dileği üzerine indiğini söyleyen rivayetleri okuyacağız. Şimdi arkadaşlar kaynak olarak tekrardan göstermemiz gerekiyor. Şimdi birinci kaynağımız Sünnen-i Nesai cilt 3. Bu kitapta bu rivayet geçiyor. Tirmizi cilt 3. Bunda da geçiyor. Bir de Hakimi Nişaburi'nin Müstedreki dediğimiz cilt 4. Onda da geçiyor. Bu rivayetlerde Ömer'in görüşüne uygun olarak içki ayetinin indiğini söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar bu dinin tebliğcisi, bu dinin eğitmeni Peygamber aleyhissalatü vesselam'dır ve Allah'ın peygamberidir. Allah'tan gelen vahiyi bize bildirendir. Ve peygamberin dileği üzerine değil de bunların Ömer'in isteği üzerine ve dileği üzerine indiğini söyleyen rivayetler var. Şimdi bu rivayetler inmesi gerekiyordu. Allah'tan peygambere indi, peygamber de açıkladı. Ama bu Ömer'in dileği üzerine değil. Öyle olmasını gerektirdiği için bu ayetler indi. Şimdi bu rivayetlerde yine aynı şekilde bir fazilet vermek için ve onu dediğimiz gibi Kırtas hadisini meşru göstermek için onun içtihatına uygun ayetlerin indiğini söyleyecekler ki oradaki onun içtihadını da tasdik edilsin diye rivayetleri önümüze sundular. Şimdi arkadaşlar bu seferki rivayette diyor Ömer, rivayet Ömer'den geliyor. Ömer demiş ki diyor. Rivayet Ömer'den geliyor. Şöyle demiştir. İçki haram kılınmazdan önce Ömer şöyle demişti. Allah'ım içki hakkında bize faydalı bir delil indir. Şimdi diyor ki içki hakkında bize faydalı bir delil indir. Şimdi işin enteresan yani arkadaşlar. Diğer hadis kitaplarında veya bu siyer yazılan kitaplarda, hayat-ı sahabelerde Ömer'in bir rivayeti var ki diyor ki cahiliyet döneminde, yani içki haram edilmezden önce de diyor ki en çok içen bendim. En çok içen adam diyor ki efendim ben içkinin haram edilmesi için veya içkinin içindeki zararları anlatan açık bir delil Allah'tan istediğini söylüyor. Şimdi içki içen bir insan bunu söyler mi?
İçki içen, en çok içen bir insan bunu söyler mi? Bunu gidin bir sarhoşa sorun bakayım. Çok sevdiği bir şey haram kılınmasını ister mi? Şimdi diyor Ömer şöyle demişti. Allah'ım içki hakkında bize faydalı bir delil indir. Bunun üzerine Bakara suresi 219. ayeti indi. Bak dileğine ne oldu? Dileği üzerine ayet indi. Ömer çağrılıp kendisine bu ayet okununca yine Ömer Allah'ım içki hakkında bize faydalı bir delil indir diye dua etti. Bak birinci ayet kendisine okunmasına rağmen hala vazgeçmedi. Ve bunun üzerine ne dedi? Allah'ım bizim hakkımızda daha faydalı bir ayet indir. İçkinin yasaklanması için. Bu sefer ne oldu? Diyor ki bu sefer de 43. ayet indi. Nisa suresi 43. ayet. Bu ayetin inişinden sonra Resulullah Aleyhisselam müezzini namaz için kâmet edince sarhoş iken namaza yaklaşmayın diye ilan etti. Ömer çağrılıp bu ayette kendisine okununca, niye her seferinde Ömer çağrılıp bu ayet kendisine okunuyor? Ha demişler ya, ayet onun görüşüne göre iniyor ki bak Ömer senin görüşüne göre ayet indi desinler diye. Halbuki bu değil. Buradaki maksat şudur. Burada en çok içen adam o olduğu için, vazgeçmediği için ayet her seferinde aslında onu küçümsüyor, onu tahkir ediyor. Yani bırak diye bu bırakmıyor. Ömer yine Allah'ım içki hakkında bize daha faydalı bir rivayet indir. Şimdi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in bir ayetiyle amel edemeyen veya bir ayeti ona yetmeyen bir insandan siz daha ne bekleyebilirsiniz? İki tane ayet indi, kendisine okundu, içkideki zararı söyledi ama hala diyor ki bize faydalı bir ayet daha indir. Hala diyor ki bize faydalı. Demek ki hala vazgeçmedi diye dua etti. Bu sefer diyor ki Maide suresi 90 ve 91. ayet indi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada 4 tane 5 tane ayetin Ömer'in kendi dileği ve duası üzerine indiğini söylüyor. Sizce bu mümkün müdür? Bu adam peygamber midir? Değildir. Cahiliyet döneminde en çok içki içen bir insan mıdır? Kendi itirafıyla evet öyledir. Ve Hayat-ı Sahabe'de dahi yazmışlar. Bu adam kendi çocuğunu diri diri toprağa gömenlerden midir? Evet. Cahiliyet döneminde diyor ki biz onu da yaptık. Peki bu adamın dileği üzerine kaç tane ayet indi? Şu an şu rivayette 4 tane ayetin indiğini söylüyor. Bunlar kimi kandırmaya çalışıyor? Veya ne yapmaya çalışıyorlar? Ömer çağrılıp bu inen ayetler sonuna kadar okununca Ömer vazgeçtik vazgeçtik dedi. Demek ki ne demek oluyor burada? Daha önce vazgeçmedi vazgeçmedi. 3 tane ayet üst üste 4 tane ayet geldikten sonra hem de kendi sözde dedikleri içtihadına göre inmesine rağmen daha yeni diyor ki vazgeçtik vazgeçtik. Ki ayette de 91 ve 92. ayette diyor ki şeytan içki ve kumarla sırf aranızda düşmanlık çıkarmayı ve sizi Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan alıkoymayı ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi?
Demek ki öncesinden bunlar diğer iki ayette inmesine rağmen vazgeçmemişti. Artık bu ayet diyor ki artık vazgeçmediniz mi? Artık vazgeç. Bu sefer de diyor ki evet evet vazgeçtik. Dört tane ayet bu onu tahkir etmesine değil de onu alçaltmasına değil de onun isteği ve dileği üzerine indiğini söyleyip onu faziletli göstermeye çalıştılar. Bir de bu şu gözle bakın bakayım nasıl oluyor. Sizce bu anlatılan ve bu söylediğimiz rivayet ona karşı bir yergi midir yoksa bir fazilet midir? Bir ayet bir insana gösterseniz desin ki bak Kur'an'da şu ayet şöyle diyor. Adam dese ki ben daha iyi bir ayet istiyorum. Ne demek oluyor? Yani ben bunu okudum ama tatmin olmadım. Kabul etmiyorum yani. Daha açıklamalı. İkinci bir ayet gösterdiğiniz zaman bak bu ayette böyle diyor dediğiniz zaman dese ki bana daha iyisini göster nedir? Tamam bu da var ama ben yine tatmin olmadım demek istiyor. Dört tane ayet geliyor. Dört tane ayete göre daha yeni vazgeçtiğini söylüyor. Ve bunu ona fazilet olarak verdiler. Nedir? Ayetin onun dileği üzerine indiğini söylediler. Halbuki ayet onun dileği üzerine değil. Ayetler içkinin haram edilmesi gerekliydi. Ona göre indi. Ve Peygamber sallallahu bunu açıkladı. Ama bunlar ne yaptılar? Peygamberin vasiyetine engel olmuştu ya, onu meşru göstermek için burada da dahi dört tane ayet onun içtihadına ve duasına veya dileğine göre inmişse orada yaptığı işlem niye meşru olmasın diye göstermek için bunu bu şekilde fazilet olarak ona vermeye çalıştılar. Şimdi arkadaşlar başka rivayetler de var. Ama bu yaptığımız peygamberin vasiyetine kimler engel oldu başlığı adı altındaki videolarımız bu kadar yeterlidir. Yani arif olana bir işaret yeterdir. Anlayana bir rivayet yeterdir diyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. Allah razı olsun.